Evet.
Merhaba arkadaşlar. Herkese PötübörGaming'den selamlar. Hunger Games çakıyoruz bugün.
Aynen.
Öyle. Yanında da Emir var.
sekiz saniye, yedi saniye Emre gel abi.
Neredeyiz abi?
Vay yardır direkt Chester abi.
Abi siktirtme chest.
Abi ne yarraktan şeyler çıktı ya.
Oğlum diamond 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 mantar güveci.
Abi ben de siktir boktan şey... O, o siktir Emerald sıçtım.
Abi Emerald ne bokuna yarayacak abi? Götüne mi sokayım? Tövbe.
Ne bileyim abi villager falan. Oğlum mal villager şeyi de var. Yumurtası.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi her chest'i boşaltmışlar. Böyle bir şey olamaz.
Ay kit seçmedim.
Emir.
Amına koyayım.
Emir, Emir, Emir gel. Gel, ya, gel, gel ben seni korurum gel.
Neredesin abi ha? Abi kit seçmedim. Lanet girsin. Dur bir şu villager'lardan şey yapayım.
Gel, gel. Gel, gel sen, bende kas falan var.
Dur abi şu villager'lardan alışveriş yapacağım. Az gelsene. Ah iki tane emerald'da kask veriyor. Alayım mı?
Al lan.
Aldım. Hadi abi. Büyü yap büyü yap. Hadi hadi geliş geliş. Ay bokunu yiyeyim. Kodum gelişsene. Hah gelişmiş.
Emir.
Of.
Emir al.
Ne abi ver.
Al abi chest plate. Gel.
Abi kılıç falan yok abi. Ben piç değilim.
Arkadaşlar bu da bizim pro olduğumuz bir map'tir.
Abi şimdi gebereceğiz iki saniye ya.
İki.
Aa, baksana abi orada ibne bir tane adam var ya. Abi bize baktı ibne. Geliyor abi gördü. Abi gel dalalım şu ibneye.
Abi gelsin. Geleceği varsa göreceği de var. Nerede o?
Abi üzerinde set met var ya. <gasps> Iron kılıç.
Hayır.
<gasps> Aman Allah'ım. O siktir. O abi set iron kılıç. Abi. Abi şu elimdekine bak. Abi. Abi abi. Al bunu abi.
At bana hemen. At bana hemen onu.
Al abi bunu.
Ver abi. Ver abi.
Al abi.
Bende diamond var abi.
Oh.
Diamond daha bulursak harika bir kılıç yapabiliriz.
Abi yay var.
Abi bu saçmalama bak.
Daş kılıç var abi. Daş kılıçın ister misin?
Abi bende var. Hop. No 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 no. No no.
Abi chest arayalım.
Aa bak bak iyi bak bana izle bak. Videodakiler videoda eh, amına koyayım.
<laughs>
Videodakiler beni iyi görsün. Bak bak. İzlettiriyor mu?
İzlettiriyorum.
İz, iz, izlettiriyor mu video?
Dur abi dur. Dur canlı çekim yapacağım. İzlettiriyorum. Abi şimdi aşağı düşeceksin, öleceksin.
İzlettir. Şimdi Tarzanımız olaraktan bu yaprağı kırıp
Abi beni koru, ben burada şey yapacağım. Alışveriş. O mor çıktı abi. Morlarda. Aa, İbne Tor. Verdiğin işe sıçayım seni.
O beyaz. Beyazdan güzel saat veriyor.
Öldüm. Abi ölüyorum. Düştüm abi o yerden.
Ay ben sana dedim.
Mis gibi.
Bari şu villager'lardan X P alalım lan.
Alalım.
yirmi bir tane var anasını. Şunları patlatayım. Abi ortaya gidip Iron Sword'uma dokuz level basacağım lütfen. <gasps> Bir tane ible bana vurdu abi.
Abi nerede? Söyle o ibneye ben vurayım.
Abi kır, az siktir kri...
Neredesin? Ana gördüm. Gördüm gördüm. Çık.
Malo Creeper. Malo köylü. Lan mal. Sen vuruyorsun bana.
Köylü geber. Sana mı vuruyorum lan?
Abi ortaya gitmemiz lazım. Enç basacağım.
Abi ne ekşi ya, işimiz gücümüz yok. Kaç kişi kaldı? Oo.
Abi ortaya gidelim.
Tamam abi gidelim. Emir. Emir.
Ha.
Gel yanıma. Eğer bir gün ölüp de gidersek.
<laughs> Abi dibimde Creeper patladı.
Ne oldu?
iki, üç, iki, iki, üç, iki buçuk canım var abi. üç. Abi.
Arkanda adam var. Hayır.
Allahu Ekber. Euzubillahim. Öldüm.
Ananı sikeyim. Creeper, creeper, creeper.
Öldüm abi.
Kaç, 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 kaç. Yardır, yardır, yardır.
Abi öldüm.
Bir dakika ben yaşıyorum. Bir dakika ben yaşıyorum. Abi sen izleyici olamıyor musun?
Abi olamıyorum.
Ölüyorum, ölüyorum, öldüm. Ölmedim. Hiç canım ka- kaybolmadı.
Abi boş ver ya, bitirelim videoyu.
Dur bitirme, bitirme.
Abi öldüremeyeceğim, bir şey yapamayacağım.
Abi çok az canı kaldı adamın.
Arkadaşlar hepinizden özür diliyoruz. diliyoruz. İlk videomuzun böyle olmasını istemezdim bir kere.
Arkadaşlar ben de öldüğüme göre bir susacak mısın? Arkadaşlar ben de öldüğüme göre bu videoyu burada bitirelim. Böyle olmasını istemezdik ama yapacak bir şey yok. Zaten yanımda
Aynen, özür dileriz hepinizden. İkinci videomuz daha güzel olacak. Skyblock çekeceğiz. Ee, hepinize iyi günler diliyorum.
ee,
Kendinize iyi bakın.
bir dakika, bir dakika, bir dakika bir bitiriş yapalım.
Abi.
Ee, arkadaşlar eğer bizi e, izlemek istiyorsanız, daha fazla videomuzun devamını gelmek istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Görüşürüz.
Hepinize teşekkür ederim.
Öptüm hepinizi. Kızları da öpüyorum ayrıca.
Tamam sus lan. Hadi bay.